Uruguay ve Ekvador, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na katılmayı garantiledi. Güney Amerika elemelerinde oynanan maçların ardından Uruguay ve Ekvador da iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na katılmayı garantiledi. Peru'yu bir sıfır yenen Uruguay ve Paraguay'a üç bir kaybeden Ekvador, eleme maçlarının bitimine bir maç kala Katar biletini kaptı. Uruguay'da Muslera yedekler arasında yer aldı. Ekvador'da Enner Valencia maça ilk on birde başladı ve elli sekiz dakika sahada kaldı. Güney Amerika'da Brezilya ve Arjantin daha önce kupaya katılmayı garantilemişti. Güney Amerika elemelerinde oynanan diğer iki maçta ise şu sonuçlar alındı: Brezilya dört Şili sıfır, Kolombiya üç Bolivya sıfır. Bu sonuçların ardından elemelerin bitimine bir hafta kala yirmi beş er puana sahip Ekvador ve Uruguay, Brezilya ve Arjantin'in ardından Dünya Kupası bileti alan takımlar oldu. Elemelerde otuz Mart'ta oynanacak son hafta maçları öncesi yirmi bir puanlı Peru, yirmi puana sahip Kolombiya ve on dokuz puanlı Şili, playoff kotası için beşincilik mücadelesi verecek.